Eyvallah. Sağ olsunlar burayı ayarlayana kadar. Zor oldu ama yaptılar. Seni dinliyorum Ateş, hayırdır?
Habib'i yanına sokmak için uğraşıyorum. Eğer halledebilirsek bugün bile girebilir.
Ne yapacak oğlum Habib benim yanımda? Pişpirik mi oynayacağız burada?
Amca ne olur ne olmaz. Buradaki ortamı benden daha iyi biliyorsun.
Ben bana yeterim. Gerekmez.
Ya yetemezsin mi dedik amca? Sırf nam yapmak için bile seni burada öldürmek isterler. Sen de biliyorsun.
Bana bak. Ben aksini söyleyene kadar hepiniz oturup beni bekleyeceksiniz. Anladın mı?
Amca, seni Amerika'ya verecekler. Sen bana hiçbir şey yapmadan dur diyorsun. Bizden böyle bir şey isteme. Bak, daha kimseye söylemedim ama Erman'ı alıp Amerikalılarla pazarlık yapacağım senin için.
Ne?
Erman'ı alacağım amca.
Sakın. Sakın böyle bir şey yapmayacaksın. Böyle bir adım atarsanız hepimizin ayağını kırarlar. Yürüyemez hale geliriz. Ben ne yapıp edip buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım.
Amca, ya sen bulana kadar seni götürürlerse ne yapacağız?
Ateş, senden tek isteğim ben çıkana kadar ailemizi koruyup ayakta tutman. Anladın mı? Şimdi buradan çıkıp gideceksin ve bütün herkese diyeceksin ki reisin emridir. O bize söyleyene kadar hiç kimseye dokunulmayacak, ilişilmeyecek, hiçbir harekette bulunulmayacak. Anladın mı? Anladın mı?
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.